Sayın izleyiciler, hepinize de hoş geldiniz. Bu videomuzda normalde fragment kırdacaktım ama şu anda fragment fiyatları çok saçma. Size göstereyim hatta şöyle. Fragment off diyelim mesela en yükseği. Yani bir average olmuş 18-19M. Jealousy'de 15.5M. Yani 20 tane alsam 3 GB neredeyse. Çok saçma. Hani ben 20 tane alacağım da bir tane çıkacak. Paramın 2 GB'si çıkacak. Mesela göstereyim. Diyelim 20 tane aldım ben bu Jealousy'den. 3 GB gitti. Bir tane Helena çıktı 2 GB. Çıkmama şansı da var. Çok düşük yani. 20 tane taş alıyorsun alt tarafı 3 GB. Bana çok fazla geldiği için ben fragment kırdırmayacağım. Onun yerine direkt upgrade yapacağım. Bütçem ne kadar? 3 GB. Üstüme şöyle size göstereyim. 3 GB para aldım ve bu 3 GB ile Anvil'e ütmeye çalışacağız. Öyle söyleyeyim size. Şimdi pazardan Eagle'a bakalım mı? Eagle'a çok artmış fiyatı. 1 GB. Her şeyin fiyatı artıyor. Çok saçma ya. Artı 6'sı ne kadar? Artı 6'sı 2.5 GB. Tamam alacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane şu arkadaşımızdan Eagle'ı çekelim. Hani şöyle düşünün. Tek bölümlük para katlama gibi düşünün. Normalde fragment kırdacaktım. Çok yüksek olduğu için protesto almıyoruz. <laughs> Direkt upgrade yapıyoruz. Eagle Eye bir tane de onun değerinde ne alabiliriz? Onun değerinde. Dragon göğüslük bakalım mı artı 1? Hani ikisi denk. Bir tanesi artı 6 olsa hesabı. Kâra geçer miyiz? 1.5 GB bir tanesi. Artı 6'sı var mı pazarda? Ona bakacağım şimdi. Artı 6'sı pazarda 364M. Alınır. Alınır. Yapacak bir şey yok. Fiyatlar bu şekilde. Her şey pahalı. Her şey pahalı. Şu arkadaşımızdan şu göğüslüğü çekelim. Tamam, kaldı 50 paramız. Şimdi buradan bir tanesini en azından artı 6 yapıp paramızı çıkartmaya çalışacağız. Eğer Eagle'a geçip de bu yanarsa kafa kafaya gibi oluyor. Kafa kafaya gibi oluyor. Bakacağız. Ben şimdi bunları artı 3 yapayım. Kağıtlarımı da alayım. Ondan sonra buluşalım. Yakmalık olarak 3 tane VB aldım. VB'ler de şu anda pahalandı. Hani artı 6 artı 7 olursa en azından buz paramız çıkar niyetini aldım. Evet, artı 3 oldu şimdi. Önden acaba Eagle'ı atsak mı? Atalım hadi ya. Bayağıdır hep böyle basıyorum ya. Böyle başlayalım bakalım. Evet, Eagle'ımız artı 4 oldu. Güzel. Şimdi telefonda sessiz alayım. Ötmesin. Burada bir tane VB atalım. VB artı 4. Bir tane daha VB attım artı 4'e.
Yandı. Tamam. Burada Dragon'u atabiliriz. Bir preview. Bu arada GB fiyatları da Sirius'ta net 150 TL oldu. Hani ucuz gözüyle bakmayın. <laughs> Gerçekten çok pahalı. Dragon da artı 4 oldu. Çok güzel. Şimdi hiç durmuyoruz. Eagle Eye'ı ne yaptık? Direkt artı 5'e attım. Evet. Eagle Eye artı 5 oldu. Güzel. Güzel. Şimdi bu kalan VB'mizden devam edelim. Artı 4 oldu bu da. Direkt artı 5'e atıyoruz. Bir tane daha VB'miz var artı 4. Artı 5 geldi. Diğer artı 4 VB'yi artı 5'e atıyoruz. Evet. Burada yandı. Şimdi Eagle'ı artı 6'ya mı atsak yoksa Dragon'u artı 5'e mi atsak? Dragon'u artı 5'e attım. Hadi gelir misin sen de buraya? Çok güzel. Çok güzel. 2 artı 5 ile başladık. Şimdi burada VB'yi atalım artı 6'ya. Bu geçer muhtemelen. VB artı 6'ya geçer ya. Evet geçti. Bunu artı 7 de atalım. Eğer 7 olmazsa Eagle Eye'dan devam edeceğim. Eğer 7 olursa durup yakmalı kalacağım. Evet yandı. Şimdi Eagle Eye'dan devam ediyoruz. Hadi ulan tek de artı 6. Gel de paramızı çıkartalım ulan. Yapma ya. Ulan geçseydin ne olacaktı? Buraya kadar geldin ya. Bunu attım artı 6'ya. Bu geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Geçtiğini bastığım an anladım. Çünkü direkt arkasına şurada probiyotik var ya. Direkt arkasına 7'ye bastı geçti. Hani sarı ışığı bekleyenler var ya. Direkt oradan çaktım köfteyi. Neyse. Bizim için iyi oldu. Değerli parça geçti değil mi? Hani istediğimiz oldu zaten. Bir tane en azından artı 6 olsa paramızı kurtarır diyorduk. Çıkartırız diyorduk. Kâra geçeriz diyorduk. Değerli parçayı geçirdik. Eagle Eye daha ucuzdu. Bakın Dragon Scale artı 6 en düşüğü 388M. Yani bizim üstüne paramız da var. Direkt şu an paramız 4 GB diyebiliriz. Yani 3 GB'den 4 GB'ye sıçradık. Doğru mu? Güzel oldu şu andaki upgrade. İyi oldu. Ama yansaydı şans sıfırdık yani. Büyük risk. Sponsorum ve abim olan Erdeviren alım satım şimdi bu bizden Dragon artı 6'yı satın alacak. Ve bizler de devam edeceğiz. Bu Dragon artı 6'yı 3.5 GB'ye abime veriyoruz. Sizler de Sirius'ta alım satım yaparken mutlaka abime ulaşın diyorum. Ve 3.5 GB'ye bu Dragon artı 6'yı abime verdik. Şimdi bir düşüneceğim ben. 360 M'e ne yapalım? Yani bir daha Eagle Eye, bir daha Dragon çekmek istemiyorum. Biraz farklı itemler dinleyelim istiyorum. Bakın pazarda Hellblood var 64 M'den.
Bundan iki tane çekmek istiyorum. Şundan, bu arkadaşımızdan bir tane çekelim. 64M 425K. Tamam. Hemen bir tane daha çekelim. En düşüğüne kadar. Yine 64M 444K. Kardeşim sen de ver. 2. Yanına bir şey daha çekelim ya. Böyle ne çekelim? Böyle bir tık daha değerli. Bundan bir tık daha değerli. Ne olabilir? Vallahi bir şey bulamadım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane daha HB çekeceğim. Yine aynı 64M'den. Hatta bu arkadaşımızda iki tane var. Ver lan ikisini de hadi. 64.5, 64.5 tamam. Şimdi basma akım bitebilir. O yüzden bir relok atacağım. Hemen geliyorum. Evet geldim. S2'ye geldim. Hepsini artı 3 yaptım. S3'te sıra vardı. Hiç beklemedim. Hepsi artı 3 oldu şu anda. 4'te yakmalı kaldım. Şimdi artı 4'te hiç yakmalı kullanmayacağım. Artı 4'te hepsini patır patır atacağım. İlki yandı. Yanmasa iyiydi ya ilki. Devam. Moral bozmak yok. Yani artık geç. Sanki 8'e basıyoruz. O kadar artı 4 yaktık ki yani. 5'e yakmalık yakmaya gerek yok. Artı 5 tamam. Şimdi burada bir tanesini yakalım. İki tanesi önden nasıl gitti ya? Attım bunu şimdi. Artı 5'e. İkisi de artı 5 oldu. Sıkıntı yok tamam. Burada bir iki yakmalık yakalım. Birincisi, şu da ikincisi. Moral bozmuyoruz. Hadi bakayım. Bir preview attık. Hadi bari artı 6 ilki gelsin yahu. Attık. Geldi. Güzel. Bir artı 6 geldi. Eğer bu da artı 6 olursa çok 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 iyi olur. Şimdi şunu bir preview ile basacağız. Hazırız. Attık bunu da artı 6'ya. Geçer misin lütfen? İşte bu. İşte bu. Ulan bir şey söyleyeyim mi? İlk ikisi yandı ya. Yani bir tutuşmadım değil yani. Gerçekten bir tutuşmadım değil. Şu ikisi artı 6 oldu. Şu an kafamda deli sorular. Acaba o son aldığım iki tane yandı ya. Direkt o sağ tarafa çekmiştim. İkisi yandı. Acaba onları almasaydım bu iki tanesi artı 6 olur muydu? Şu an kafada dönüyor.
Neyse şu an S2'deyim. Hani burada ne kadar HB artı 6? Az önceki kayıtlarda aratmıştık onu. Orada artı 6 fiyatları vardı ama bir bakacağım. Burada da 190M, hadi 180M diyelim. 180, 180 daha 360, 40M daha 404, 4'te busumuz var. 410, 415. Evet, 410, 415. Yine kârdayız. Yine kârda sayılırız. Şimdi altın vuruşu yapacağız. Bakalım altın vuruş olacak mı? İki tane yakmalık kağıdı aldık. Woodstuff'ımız var. Bunları artı 7'ye atıp bölümün kapanışını yapacağız. Şöyle aşağılar kapalı. Sağ tarafı da kapattık. Woodstuff'ımızın bir tanesini yaktık. İkincisini de yaktım. Şimdi şu HB'nin acaba bir tanesi tekten artı 7 olur mu? Ulan tekten artı 7 gelip de diğeri de artı 6 kalırsa çok iyi olmaz mı? Kârın dibine vururuz valla. Niye olmasın ki? Hazırız. Tüm enerjimizle Enter'a bastık. Hadi oğlum. Yapma be. Lan. Aha. Neyse, elimizde bir tane daha var. Elimizde bir tane daha var. Bunu atacağım şimdi artı 7 hazır. Toğunu attım. Enter bastım. Bakalım geçti mi? Eğer geçtiyse Hellblood artı 7 fiyatı ne kadar? No rep'i 4 GB. No rep'i 4 GB. Evet. İşte bu. Güzel. 4 GB, hadi 380 diyelim. 420, 425. Yani paramızı aslında bir 10-15M daha katlamış olduk ama yani ilkinde şu geçseydi aslında onu istiyordum ben. İlkinde geçseydi çok daha başka bir kar edecektik. Ama yine bölüm sonu kârda mıyız? Kârdayız. 3 GB ile başladık. Şu anda ortalama bir 440, 4, 4,5 GB diyebiliriz yani. Bu civarlarda bir paramız var. Her türlü kârdayız. Önemlisi o. Ricam sizden video like atmanız ve daha çok böyle item basma videosu istiyorsanız da like atın, abone olun, yorum atın, belli edin kendinizi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.